Merhabalar herkese. Bugün Airthings Masters turnuvasının finalinde dev bir mücadele vardı ve aslında tanıdık bir mücadele vardı. Çünkü 2021 Dünya Şampiyonluğu maçındaki ikili Magnus Carlsen ve Jan Nepomniachtchi bugün başka bir finalde Airthings Masters'ın finalinde karşı karşıya geldiler. Bu kez format başkaydı. 15 dakika artı 10 saniyelik tempodaki 4 oyunda neler oldu? Tabii ki videonun sonunda söyleyeceğim ama şimdi sizlerle ikinci oyunu paylaşmak istiyorum. Bakalım bu ikinci oyunda neler oldu ama şunu söylemeliyim. Yarın finalin ikinci günü var. Asla kaçırmayın. Saat 8'de canlı yayında olacağız. Bu ikilinin karşılaşmaları inanılmaz zevkli geçiyor. 4 tane müthiş oyun izledik bugün. Yarın da öyle olacağını düşünüyorum. E4 ile başlıyor Nepo oyuna, ikinci oyuna. C5'in ardından Carlsen'den Sicilya görüyoruz. At F3, at C6, fil B5'in ardından E6 geliyor. Tabii fil B5 ile beraber Necmettinov Rossolimo atağı tercih ediyor Nepo ve kısa rokun ardından at D4 hamlesi, B5'teki fil isteniyor. F3'teki atla kırışılmak isteniyor. At çarpı F3, C çarpı D4'ün ardından C3 ile beraber D4 piyonuna bir baskı. A6 ile önce fili istemiş burada Magnus Carlsen. Fil D3 çekilince fil C5 ile beraber D4 piyonu savunulmuş. B4 ile birlikte C5'teki fil istenince fil A7'ye gidiyor. At A3 ve at E7 gelişiminin ardından at C2 ile D4 piyonuna tekrar bir baskısı var burada Jan Nepomniachtchi'nin ve D çarpı C3, D çarpı C3'ün ardından vezir C7 ile beraber hemen C3 piyonunu istemiş bu kez de siyahlar. C4 ile beraber beyazların aslında bir alan kazandığını söyleyebiliriz oradan. B4, C4, E4 gibi piyonları var. Siyahlar henüz merkeze bir piyon sürmüş değil. Siyahlar da şimdi kısa rokunu atmış durumda. Fil E3, siyah filleri değişmek istiyor oyuncular ve fil çarpı E3, at çarpı E3'ün ardından açıkçası beyazın konumu çok daha rahat, çok daha elverişli gibi duruyor. B6, C8'deki fili bir yerden gelişmemiz lazım. Beyazlarsa burada kale C1 ile beraber tabii ki o C hattından bazı şeyler gerçekleştirmek isteyecek. Çünkü vezir ve kalenin aynı hatta olduğunu görüyoruz şu anda. A5, Carlsen A hattının boşluğunu da fırsat bilerek hem de oradaki alan üstünlüğünü kırmak için A5 piyonunu sürmüş. Fakat A3 ile karşılık buluyor bu hamle. A çarpı B4, A çarpı B4 ile beraber siyahların da kullanabileceği bir A hattı var belki. Fil B7 gelişilmiş, vezir D2 ile kale bağlantısı sağlanınca vezir F4 hamlesi geliyor. Hemen vezirin tabii şah kanadına aktarılışlarına izin vermek istemiyor Carlsen. Bir de buradaki E4 piyonuna bir baskısı var. Bir isteği var. Burada kale F D1 oynanmış. Tabii ki eğer isterse siyahlar fil çarpı E4 alabilir ama fil çarpı E4, vezir çarpı E4'ün ardından vezir çarpı D7 gibi bir varyant D7 piyonunun düştüğünü görüyoruz burada. Fakat Carlsen diyor ki bu D7'yi ben vermeyeceğim. Kale F D8 oynuyorum. Hala E4'ler istekte. Fakat burada Nepo'nun hamlesi fil B1 oluyor. Şimdi fil B1'den sonra olay ne? E4 piyonunu bırakmadık mı? E4 piyonunu bıraktık fakat eğer sen fil çarpı E4 alırsan vezir D4 hamlesi devreye giriyor. Bir taraftan E4 baskısı, diğer taraftan B6 piyonu baskısı devreye girecek. Bunlar sıkıntı konumlar oluyor siyahlar adına. Özellikle B6'yı kaybederse B4 C4 piyonlarının tabii ki orada çok büyük bir avantaj sahibi olacağını söyleyebiliriz. Carlsen'in buradaki hamlesi H6 olmuş. H6'ya da vezir D4 B6 istendi. Vezir C7 dönüyor Carlsen. Carlsen'in alan olarak sıkıntısı çok fazla ve şimdi Nepo'nun hamlesi E5. E5 ile beraber aslında B1'deki filin çaprazını açtı. H7'ye doğru bir bakış var ve burada beyazlar tabii ki B4, C4, E5 yapısıyla beraber çok çok rahat gözüküyorlar. Belki siyahlar adına at C6 oynanabilir ama at C6'ya da vezir E4 gibi bir hamle var. Baktığınız zaman H7'ye doğru bakan bir çapraz. Sen şimdi G6 oynadığın zaman yine işler burada çok fazla zayıflık veriyorsun. F6 karesinin zayıflığı var. Kale D6 oturabiliyor rakip ve bu gibi durumlardan ötürü aslında at C6'yı muhtemelen Carlsen istemedi ve kale A4 oynuyor. Kale A4 ile beraber B4'teki piyon istendi fakat şunu yapabiliyor Nepo. Bu kale A4 hatasının ardından diyeyim. B5 oynayıp ardından bir anda taşlarını alan üstünlüğüyle beraber özellikle atını ve vezirini hızlıca şah kanadına dönebiliyor. Vezir H4 at G4'lerle beraber bir anda oraya bakabiliyor. Ve B5 sürdükten sonra açıkçası konum çok daha rahat olabiliyor. Taşlarımı B5'i sürdüm. Veziri ve atı şah kanadına doğru aktarmaya çalışıyorum. Kale D6 koyuyorum konumda ve açıkçası muazzam bir konumum var diyebilirim şah kanadı hücumu için. Fakat Nepo diyor ki ben bu B4 piyonunu savunmakla vakit harcamayayım. Direkt hücumumu başlatayım diyor ve vezir H4 oynuyor ama bu bir hata. Vezir H4 şah F8 ile karşılanıyor çünkü E7'deki at isteniyordu. Şah F8'in ardından at G4 Nepo'nun fili H7'ye bakıyor. Atı ve veziri H6'ya bakıyor. Buradan bir şeyler çıkartacağız herhalde ama Carlsen çok soğukkanlı, belki de çok daha net hesap yaparak kale çarpı B4'ü almış burada. Kale çarpı B4'ün ardından at çarpı H6 fedasını vuruyor Nepo. Diyor ki kazanıyorum. Şah kanadından oyunu bitiriyorum diyor. Carlsen'in şahı çok zayıf diyor. Eğer G çarpı H6 almış olsaydı, vezir çarpı H6 ile devam etmiş olsaydı oyun tabii ki haklıydı. Mesela eğer şah E8'e giderse burada vezir H8'e gidebiliyor ve tek hamlem var at G8, vezir G8, şah E7'ye, vezir G5, şah E8'in ardındansa artık isteğim basit. Kale D4, kale H4, kale H8 gibi şeylerle mat fikirlerini zorlamak veya başka bir yerden şah G8'e gitseydi çok daha güzel fil H7, şah H8 mecbur, fil G6 ve vezir H7, vezir F7'den mat olmuş olacaktı. Fakat Carlsen Bu atakların hepsinin bu fil sayesinde yapıldığının farkında ve buradaki hamlesi yine çok doğru. Yine bilgisayarın ilk tercihi. Kale çarpı B1. At vedasına o da kaleyi file vurarak karşılık veriyor ve kale çarpı B1'in ardından şimdi bir de ara hamle at G6, hemen GH6 almıyor. Vezir G5'in ardından GH6, vezir H6 ve şimdi şah E8'e gitti. Burada artık Carlsen rahatladı mı? Kaleye iki alet bir yapı var ve kaleye iki aletin yanı sıra hem C4 piyonu sıkıntıda hem E5 piyonu boşta diye görüyoruz şu anda. İki piyonun da boşta olduğunu görüyoruz ve bu gibi sebeplerden ötürü siyahlar açıkçası rahat bir konumu elde etti. Fakat Carlsen'in süresi bunları düşünürken oldukça azaldı. Kale D6, hemen B6 piyonuna baskı yapıldı. Vezir çarpı C4, kale çarpı B6, file E4'e gidince kale B4 ile beraber vezir isteniyor ve vezir E2'ye gidiyor. Fili koruyarak kaçmak zorunda tabii ki ve şimdi Nepo kale C1 ile beraber hem kalesini kaçtı hem de başka bir açık hatta o kaleyi değerlendirebilecek artık. Fil C6, o hat kapanıyor Nepo, Carlsen tarafından ve H4. Nepo artık bir fikir bulmak zorunda ve diyor ki H4, H5 oynuyorum. Bu atı yerinden edeceğim ve vezir H8'lerim var. Kalemin H4'lere gidişleri var. Yani burada bu şahın konumunu değerlendirmeye çalışacağım diyor. Bakalım neler olacak. Carlsen ise vezir E5'i aldı. Artık at H8'i tutmak zorunda değil. Çünkü gördüğünüz gibi vezir de H8'i tutuyor. Kale G4 ile beraber İşler tehlikeli olmaya başladı. Zamanlar daraldı. G8 ve H8 kareleri gitgide sıkıntıya uğrayacak. Carlsen burada kale A8 oynuyor. Şahını D8 gibi bir kareden tüyebilmek adına. Fakat Nepo'nun oynadığı hamle kale G7. Kale G7 ile beraber şimdi H8 karesi burada vezirin bakışından muaf tutuldu ve vezir H8 ile birlikte orada artık yani neredeyse mat ataklarını yapmak istiyor beyazlar ve buna karşı Carlsen şah D8 oynuyor. Şah D8'in ardından tabii ki biz düşünmediği şey var. F7 piyonunun boşta kalması. Kale çarpı F7 alınıyor. Carlsen tabii ki o kısıtlı zaman içinde bunun daha kazançlı, daha iyi bir yol olacağını düşünüyor. Fakat işler o kadar da kolay değil. Hala şimdi vezir F8'ler var gördüğünüz gibi. İşler hala çok büyük sıkıntılarda. Şahı tüymek o kadar da kolay olmuyor ve şahı tüyerseniz de başka fikirler devreye girecek. Kale A1 ile beraber Carlsen burada kaleleri değişelim diyor. Kale çarpı A1, vezir çarpı A1, şah H2 gidince at biraz önceki vezir F8 isteklerinden dolayı at F5'e gidiyor ve ver veziri demiş, vezir G5. Buradaki beyazların fikri belki de vezir F4 olabilir diyor bilgisayar. Vezir F4 ile beraber şahın C7'ye çıkışını engelliyorsunuz ve siyahlar hala sıkıntılı bir konumdayken sizin buradaki piyonunuz sessiz sedasız H5'e kadar ilerlemiş ve yakınında herhangi bir siyah taş yok. Belki de vezire doğru gidecek. Oyunun 40. hamlesine kadar geldik. Vezir G5, şah C7'ye kaçtıktan sonra H6, Nepo vezire çıkıyor. Ne yapacağız? Vezir E5 şah, şah H3'ün ardından vezir A1. Şimdi vezir H1'lere dikkat etmek lazım. İki şahın konumu da çok tehlikeli. İkisinin de süreleri az. Ne olacak gerçekten merak konusu. Vezir F4 şah çekiliyor. At D6 oynanınca kale G7 geliyor burada şimdi Jan Nepomniachtchi ve vezir H1'e ise vezir H2 kapatıyor. Biliyor ki vezirleri değişemez artık Carlsen. Çünkü vezirler değişildiğinde burada fazladan bir veziri var Nepo'nun ve vezir C1 ile beraber H6 piyonu istenince şah G4. Vezirle artık piyonu destekledi ve vezir C4 şah çekilince de tekrar vezir değişimi isteniyor. Vezir E2 şah, şah H3 ve E5'in ardından da vezir G4. Burada bilgisayarın düşüncesi vezir G5 ile Nepo'nun yine kazandı. Fakat dediğim gibi süreler çok az. Bu fikirlerin bulunması çok zor ve Nepo normal olan vezir değişimini tercih ediyor belki de. Fakat vezir çarpı F2 aldı burada Carlsen. H7. Artık vezire çıkacak. Yapacak bir şey yok. Carlsen'in ya sürekli şah bulması lazım ya mat etmesi lazım. Başka bir önlem bulması lazım. Vezir E3 oynuyor burada Carlsen. Şah H2'nin ardından vezir H6, vezir H3 kapatıldı. Vezir F4 ve kale G3 ile birlikte artık beyazların yapısını görüyorsunuz. Şah çekilemez bir yapı ve bu yapıya nasıl müdahale edeceksiniz? Bu yapıya diyor ki ben Carlsen müdahale edemem artık. H piyonunu da tutabilecek nadir hamlelerim var. At F7 oynuyorum. At F7'nin ardından H8 veziri, ikinci veziri çıkıyor Nepo. At çarpı H8, vezir çarpı H8'in ardından konum nereye geldi? Konum beyazların kalite üstün olduğu bir yere geldi. Fakat D5 hamlesinin ardından şimdi de acaba siyah mı kazanacak diyorum. Çünkü G3'te yani H2'deki şah biraz zayıf. G3'teki kale şu an açmazda ve D5 E5 piyonları fil ve vezir yardımıyla acaba vezire çıkabilecek mi? Konum bir oraya gitti, bir oraya gitti, bir oraya gidiyor. Nereye gidiyor belli değil. Vezir G7 şah, şah D6, vezir G6 şah, şah C5'e gitmiş. Vezir C2 şah D6 ve vezir C3 ile beraber şimdi kale tutulmuş oldu. D4, vezir A3 şah, şah E6 ve şah G1 artık kendisini, şahını ve kalesini o yapıdan kurtardı burada Nepo ve vezir E4 hamlesini de vezir C1 oynandı. Şah D6, kale G7 dikkat edilmesi lazım ama D3 oynuyor Carlsen. Süreler az, hesap zor fakat D6'daki şah güvende diyor. Vezir A3'te şah çekildikten sonra yine enteresan tercihler lazım. Çünkü yani özellikle 7. yataya dikkat etmek lazım. E7'ye taşların girmesine ki Carlsen şah D5 oynamış. Tabii ki vezir A5 şah ve şah C4. Şunu da belirtmedim ama belirteyim. Bu vezir ve fil sürekli birbirini tutuyor. Aynı zamanda G2'den mat istekleri olabilir ama kale G hattından onları tutmuş vaziyette. Vezir A2 sürekli şahlar geliyor ve bu şah oldukça aktif bir yere doğru D1 karesine doğru gitti ve kale F2 hamlesi geldi. Oyunun kritik anlarından bir tanesi 69. hamledeyiz. Kale F2'den sonra beyazların isteği açık.
Kale F1 ile oyunu kazanıyorum diyor. Kale F1 ile enteresan bir merdiven matı konumu. Vezir E1 ile kapatabiliyorsunuz sadece. Enteresan işlerden bir tanesi şu: D2 oynanabiliyor mu? D2 oynanamıyor çünkü kale F1, vezir E1, vezir A1 gibi işler var. Şah E2 kaçmak durumundasınız. Vezir E5 alıyorum ve öyle öyle karşılaşmayı kazanıyorum biraz uzun bir varyant sonunda. Kale F7'nin ardından burada Magnus Carlsen adına bir tane oyunu, mücadeleyi sürdürebileceği devam yolu var. Sizce o ne? Ufak bir durdurun ve buraya bakın. Buradaki Carlsen'in hamlesi tabii ki doğru. Vezir çarpı G2. Vezir çarpı G2'nin ardından vezir çarpı G2, fil çarpı G2 ve şah çarpı G2 ile konum şimdi nereye döndü? Kaleye iki piyon bir yapı var tahtada ve yani dünya şampiyonluğu maçı belki bu kadar heyecanlı olmadı ama gerçekten bu 15 dakikalık tempo oyuncuların daha fazla hata yapmasını ve böyle konumları görmemizi sağlıyor. Şah E2 oynuyor hemen Nepo. Özür dilerim Carlsen. D piyonu vezire çıkacak. Ne yapacak Nepo? Kale F2 şah, şah E3, kale F3 şah, şah E2 ve burada oyuncular hamle tekrarının ardından beraberlikte anlaşıyorlar. Belki bir varyanta daha bakabilir. O varyantta kale F5 varyantı. Kale F5'in ardından siyahlar hemen D2 sürecek. Kale çarpı E5, şah D3'e, kale D5'ten şah çekiliyor ve artık şah C2'den sonra beyazlar ya bu piyona vurmak zorunda ya da sürekli şah çekişlerine devam etmek zorunda kalacaklar. Bu gibi konumlardan berabere oluyordu. Bugün 4 tane müthiş karşılaşma izledik. 4 karşılaşmada bir oraya gitti, bir oraya gitti ve hepsinin sonucu aynı oldu. Beraberlik. 4 oyun, 4 beraberlik, 2-2. Yarın saat 8'de şampiyon belli olacak 4 oyun sonunda. Belki de uzatmalar sonunda ama yani bugünün tadı uzun bir süre damağımızda kalacak diyebilirim. Diğer oyunları da turnuva bittikten sonra illaki sizinle paylaşacağım ama izlediğiniz için teşekkürler. Yani 70 küsur hamlelik bir karşılaşmayı burada bitirmiş olduk diyelim. İzleyenlere teşekkürler. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.